Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Almanca telc A iki sınavı mektup örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Sizin arkadaşınız Orhan size yazıyor. Siz üniversiteden tanışıyorsunuz. O yazıyor ki o on altı Temmuz'da yeni evine taşındığını yazıyor ve soruyor taşınmada yardım edip etmeyeceğinizi. Ona bir cevap yazınız. Yazarken yeni eviyle ilgili bir soru sorun. Arabayla ilgili bir şey söyleyin. Taşınmada araban var mı? E, uyumayla ilgili bir şey söyleyin ve kirayla ilgili bir şey söyleyin demiş. E, burada dört tane punkt var. Üçünü seçin diyor. Bunu kırmızıyla yazdım şu kısmı. Her punkta bir iki cümle yazın. Yaklaşık kırk kelime. Yaklaşık kırk kelime diyor. Sakın oturup da kelimeleri saymayın arkadaşlar. üç tane punkt yazdığınız zaman doğru bir şekilde e, anlamlı ve gramer kurallarına uyarak yazdığınız zaman ve A iki seviyesine yazarsanız en az bir A iki bağlacı kullanarak e, tam puanı zaten alacaksınız. Şimdi kelimelerimize tek tek bakalım. Ihr sizin, nezaket, kibarlık bildiren, Freund erkek arkadaş, kız olsaydı ihre Freundin olurdu. Orhan ismi burada e, Türk ismi olduğu için anlaşılır erkek oldu ama eğer e, Alman ismi olsaydı bu isimden anlayamaz iseniz buradan erkek mi kız mı olduğunu anlayabilirdiniz. Schreiben yazmak, Ihnen size, nezaket olan, kibar olan size. E, kennen sich ikisi birlikte tanışmak, Sie siz, nezaket, kibarlık bildiren, von den'dan e, üniversite, o erkekler için, schreiben yazmak, dass bağlaçtır, çekimli fiili sona atar, dığını dini anlamına gelir. Temel cümlede, ana cümlede eksik olan bir şeyi dass'la tamamlıyoruz. Er schreibt, o yazıyor. O ne yazıyor? Onun on altı Temmuz'da yeni evine taşındığını yazıyor. Bu cümle bir isim cümlesidir. Belli başlı, komple, hepsi birlikte bir isim cümlesidir arkadaşlar. Dığını dini anlamına gelir, bağlaçtır. Er o demek. on altı Temmuz'da in içine anlamına burada, onun evine derken seine onun erkekler için, neue yeni, Wohnung daire ev, einziehen'da taşınmak. Er o fragen'ı sormak, ob ıp ıpmadığını anlamına gelir. Das gibidir görevi. Anlamı ıp ıpmadığını, yine temel cümlede, ana cümlede er fragt cümlesinde eksik olan bir şeyi tamamlar. Genellikle so, e, soruyor veya bilmiyor, bilmek istiyor gibi cümlelerde ob kullanılır arkadaşlar. O soruyor, o neyi soruyor? Olup olmayacağını soruyor gibi. O bilmek istiyor. Neyi bilmek istiyor? Olup olmayacağını gibi.
Fragen sormak, ob bu anlamda dedik çekimli fiili sona atar. Ee, sormak istediği neymiş? Taşınmada yardım edip etmeyeceğini. Bu da isim cümlesi. Sie nezaket bildiren, kibarlık bildiren siz. Beim buradaki anlamı d da soyut anlamlarda d da anlamını bei ile edatıyla veriyoruz. Umzug taşınma, taşınmada, taşınma esnasında derken beim Umzug diyoruz. Helfen yardım etmek, können ebilmek anlamına gelen yardımcı fiildir. Rica ve yeteneklerde kullanıyoruz. Buradaki anlamı rica tabii ki, yetenek değil. Schreiben yazmak, Sie siz, ihm ona, erkekler için ona, eine bir, Antwort cevap, neue Wohnung yeni daire, Auto araba, schlafen uyumak, Miete kira. Burada bulmak siz dört Punkt yani nokta, Wählen seçmek, A E yan yana gelmişse noktalı A'dır. Bunu da hatırlatayım. Not alırken defterinize burayı noktalı A olarak alınız arkadaşlar. Klavyede ve resmi evraklarda bu bu şekilde yazılır. Auswählen'dir o. Ayrılabilir bir fiildir. Aus sona gitmiş. Sondaki aus buna aittir. Auswählen fiilidir arkadaşlar. Seçmek demek. Sie siz, drei, üç, schreiben yazmak, Sie siz. Buradaki anlamı için, su'nun buradaki anlamı her Punkt için bir e kadar iki cümleler, Sätze cümleler, circa yaklaşık kırk kelimeler. Evet, devam ediyoruz. Bakalım yazdığımız arkadaşımız erkek olduğu için hitabı Lieber olarak yaptık. İsmi yazdık, virgül unutmadık ve ilk cümleyi küçük harfle başladık. Öncelikle arkadaşlar Herzlichen Glückwunsch, yeni eve taşınana, yeni ev alana, araba alana, düğün yapana, doğum günü olana, bebeği olana yazılabilecek bir yapıdır. İçten iyi dileklerimi diliyorum demektir birebir çevirdiğimde. Bizdeki Türkçedeki hayırlı olsun ifadesi e, gibidir aynısı. Bu şekilde bile tercüme edilebilir. Herzlichen Glückwunsch deyip e, ünlem işareti de koyabilirdik. Ben devam ettim. Yeni evin için iyi dileklerimi diliyorum dedim. Araba alsaydı bu arkadaş ne derdim? Herzlichen Glückwunsch für dein Auto derdim. Ve bu şekilde veya für dein Geburtstag, deinen Geburtstag diyebilirdim arkadaşlar. Ya da herzlichen Glückwunsch deyip ünlem işareti yapıp devam edebilirdik. Bilginiz olsun. Für için, deine senin, Wohnung daire, herzlichen içten, Glückwunsch'ta iyi dilek. Ee, ich, ben, helfe yardım ediyorum, dir sana, gern severek, bu yüzden yazıyorum ben sana.
Girişimizi yaptık. Neden yazdığımızı bir belirttik. Lütfen bana söyleyebilir misin yeni evin nasıl dedim. Yeni evinin nasıl olduğunu bana söyleyebilir misin? Soru cümlesini burada aktardım. O nedenle çekimli fiil sona gitti. Bana söyleyebilir misin? Temel cümlem, ana cümlem bu. Bana neyi söyleyebilir misin? Burada bir eksiklik var. Biz bunu soru cümlesiyle tamamladık ve soru cümlesi isimleşti. Bu da W-Fragen'ın yapısıdır arkadaşlar. E, videolarda bunlara zaman zaman yer veriyorum. Bu konuda eksiğiniz varsa bununla ilgili YouTube'dan videolar dinleyebilirsiniz. Kendiniz hazırlanıyorsanız, şayet bir kursa gidiyorsanız bu konuyla ilgili kurs öğretmeninize danışabilirsiniz. Kannst, können yardımcı fiilinin du'ya göre çekimidir. Ebilmek, rica ve yeteneklerde kullanırız. Du sana, mir bana, bitte lütfen, sagen söylemek, wie nasıl, deine senin, Wohnung, daire ev, ist, sein fiilinin er, sie, es'e göre, üçüncü tekil şahısa göre çekimidir ve olmak anlamındadır. Wie viele Zimmer, kaç tane demek wie viele, kaç tane oda sahipsin sen? Yani senin kaç tane odan var? Ve wie hoch hem e, yükseklik sorma en temel anlamı, genellikle de e, fiyat sormada da çok kullanırız. Kira demek die Miete, kiranın fiyatı ne kadar? Devam ediyorum. Yeni evle ilgili ben üç tane soru yönelttim. Sadece şu ilk soru yazabilirdiniz ya da bunlardan birini yazabilirdiniz. Üçünü de yazabilirdiniz arkadaşlar. Onu da hatırlatayım. Yeni evle ilgili bir tane soru sormanız gerekiyor. Ben üç tane yazdım. Üçünden birini seçebilirsiniz. Dilerseniz üçünü de yazabilirsiniz. Arabayla ilgili dedim ki eşyaların için bir araban var mı? Hast du ein Auto für deine Sachen? Sachen eşyalar, şeyler, nesneler, konular anlamına gelir. Deine senin, für için, e, hast, haben fiilinin du'ya göre çekimi sahip olmak. Sen zorundasın iyi uyumak. Uyumakla ilgili bunu yazdım. İyi uyumalısın çünkü taşınacaksın, dinlenmelisin. O anlamda kirayla da ilgili söyledim. Uyumakla ilgili söyledim. Arabayla söyledim. Yeni evle ilgili söyledim. Şöyle de diyebilirdik. Eğer araban yoksa bende araba var. Öyle bir cümle yazabilirdik. Wenn'li cümle kullanabilirdik. Veya e, sana istersen arabamı verebilirim gibi bir şey de söyleyebilirdik. En kolay bu olur diye düşündüm. Ve her mektubumu olduğu gibi bunu da bir cevap rica ediyorum cümlesiyle bitirdim. Çok selamlar deyip ismimizi yazdık. Samimi mektup olduğu için arkadaşlar.
Umarım faydalı olmuştur. Videoyu faydalı bulduysanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da sorular paylaşıyorum. Almanca nokta aile birlesimi Instagram hesabımdır. Açıklamayı da bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.